Emir.
Sarp, senin ne işin var burada?
Oğlum niye kimse size ulaşamıyor ya? Yani niye kimse sizden haber alamıyor? Ben onu anlamıyorum. O kız gelmiş gene dadanmış size. İnsan bir arar haber verir değil mi?
Kusura bakma. Zor şeyler atlattık.
Tamam işte onları öğrenmeye geldim de. Bu hazırlık ne? Betim benzin attı oğlum. Bir soru sordum, ne oldu?
Evlenme teklif edeceğim.
Üf, dalga geçme ya. Bir şey soruyorum harbiden, ne oldu? Ne bu hazırlık?
Ciddiyim. Evlenme teklif edeceğim.
Ya sen bayağı ciddisin. Allah, oğlum benim niye haberim yok? Allah Allah. Kim bu talihsiz kadın?
Efsun.
Efsun mu? Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun lan sen? Bana bak bana. Bana bak lan. Bana bak.
Sarp!
Yüzüme bak lan. Yüzüme bak lan.
Sarp! Sakin ol.
Lan bana bak.
Sakin ol.
Neyi sakin ol lan? Ben senin kardeşin değil miyim? Ha?
Sarp, sakin ol.
Değil miyim lan, vursana. Vur lan bana vur.
Sarp.
Lan bana vur lan, vur vur buradayım vur.
Sakin ol.
Ne biliyorsun lan sen? Bırak lan beni.
Sakin ol, dinle.
Neyi dinleyeceğim lan? Neyi dinleyeceğim lan? Neyi dinleyeceğim? Ha?
Sarp dinle.
Ha bırak. Vursana lan bana.
Sarp yapma.
Vur lan vur lan. Ben senin kardeşin değil miyim lan? Ha?
Sarp yeter. Seviyorum ben. Seviyorum. Gittim. İstanbul'dan gittim, klinikten gittim. Ama geldi. Bana geldi. Dayanamadım. Senin için vazgeçerim sandım. Dayanamadım, dayanamadım.
Lan bırak lan bırak. Sen ya. Bütün güzel şeyler senin etrafında olsun istiyorsun değil mi? Eşin, dostun, arkadaşların. Güzel işin. Yani bütün güzel şeyler senin etrafında zaten. Ben bir kadını sevdim ya. Yetmedi mi oğlum? Etrafında bir sürü güzel kadın var. Sen niye benim sevdiğim kadını istiyorsun? Niye benim sevdiğim kadını istiyorsun ya sen?
Sarp.
Ha? Bana bak lan! Ben senin kardeşin değil miyim?
Sarp.
Ha? Ben senin kardeşin değil miyim lan?
Yapma.
Ha? Nasıl kardeşin lan sen? Bana bak lan.
Yeter lan! Yeter!
Seviyor musun lan sen Efsun'u? Ha? Sen Efsun'u sevmiyorsun lan. Sen aşık falan değilsin lan. Sen aşık falan değilsin. Ben senin aşık halini biliyorum. Sen aşık falan değilsin. Sen aşık falan değilsin Efsun'a. Sen aşık olmak istiyorsun. Aşık değilsin sen. Efsun aşağıda. Hadi git. Hadi madem aşıksın gitsene. Bırak lan. Desene oğlum aşığım desene. Hadi gitsene. Bırak lan. Ha? Gitsene Efsun Hadi git.
Lan bırak lan bırak.
Hadi git söyle. Seviyorum ben seni de. Aşığım de. Hadi gitsene lan. Bırak. Hadi git. Hadi söyle bana. Bana söyle hadi. Aşığım de. Ya da istemiyorum de de. Korkak olma söyle hadi.
Sen kime korkak diyorsun?
Korkak.
Sen kime korkak diyorsun? Kime korkak diyorsun? Yeter lan!
Bak oğlum. Sen. Oğlum sen benim kardeşimsin tamam mı? Sen benim kardeşimsin. Bunu bana yapma. Bunu yapma. Ah!
Bayağı da artmışız.
Hadi toparlayalım o zaman. Çardak senin. Sen yapacaksın.
Tut.
Aman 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 prenses olmuşsun sen.
Kanki çok güzel olmuşsun ya. Gelin gibi olmuş maşallah.
Siz de çok güzel olmuşsunuz. Çok güzelsiniz.
Acaba diyorum bizim düğünü de beyazlar içinde mi yapsak?
Hmm.
Hı?
Önce teklif ya Şarko.
Ha.
Önce teklif.
<laughs> Sürprizimi bekle.
Arkadaşlar ne kadar şık olmuş herkes ya.
Yo, sen de öylesin, sen de öylesin.
Yalnız ben ilk defa bir köy düğününe gideceğim, o yüzden çok heyecanlıyım.
Ay o değil de asıl bir an önce bitsin, çok uzun sürmesin yani, ben de diyetteyim malum.
Diyette misin? Ne kadar zamandır diyettesin? Hayır, yaşını hesaplamak için soruyorum. Hala bulamadım da.
Yarın gidiyorsunuz. Sizi o kadar özleyeceğim ki.
Efsun, biz de seni özleyeceğiz. Yani gerçekten ilk geldiğinde böyle olacağını hiç düşünmüyordum ama hayatımızda birçok şey değişti. Cidden yani daha önce böyle ot gibi yaşıyormuşuz değil mi? <laughs> Teşekkür ederiz.
Gerçekten beraber bir kahve bile içemezken şu yaşadıklarımıza bakar mısınız?
Ben de sizlerin sayesinde cesaret buldum. Beni kabuğumdan çıkaracak o cesareti. Tekrar cerrahlık yaptıracak o cesareti buldum. İyi ki varsınız.
Ben de konuşmak isterdim de ben konuşmaları böyle sevmiyorum. Böyle duygusal konuşma olmasın. Ayrılık gibi olmasın. <laughs> Biz servisimize binelim gidelim artık be.
Arabadan... Ah, Ali Hoca.
Kim o?
Ali, Ali Hoca. <laughs> Ali Bey! <laughs> Ali Bey.
Ali Bey kim ya?
Ali Hoca dediklerine göre.
Estetik cerrahların kompedanı. En iyisi falan herhalde.
Ah. Ali Hocam merhabalar.
Efsun canım.
Nasılsınız?
İyiyim.
Ah.
Mete merhaba.
Hocam. Merhabalar.
Hocam bu ne sürpriz?
Ya Pervin'den duydum geldiğinizi. Ben de gelip bir uğramak istedim. Bu arada Emir nerede?
Emir burada değil. Şimdi biz topluca köy düğününe gidiyoruz da siz de gelmek ister misiniz?
Maalesef zamanım yok. Bu arada Gaziantep'e taşınıyormuşsunuz. Aldım haberinizi. Ben de Gaziantep'e yeni bir şube açıyorum. Türkiye'nin en büyük kliniklerinden olacak.
Harika.
Burada sizinle birlikte çalışmak istiyorum.
<laughs> Ali Hocam bu nazik teklifiniz için çok teşekkür ederim. Ama biz daha mütevazi bir hayatı seçtik de.
Yani teklifim hepiniz için geçerli. Mete, Efsun'u ikna edin.
Hı hı.
Ondan sonra gelin Gaziantep'te muhteşem işler başaralım. Siz bir düşünün. Tamam.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki hocam. Tabii ki hocam, hocam.
Efsun. Ee, Efsun ikincisi de var.
Ha var mı? Nüshası varmış.
Sağ olun hocam. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler hocam.
Hoşça kalın.
Herkese selamlar. Emir'e selam söyle.
Söyleriz. Çok sağ olun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hoşça kalın. Sağ olsun.
Evet. Bir an cebinden kırmızı hap, mavi hap çıkarıyor sana.
Adam gitmedi.
<laughs> Var, o, o var ya.
Yapma. <laughs> Niye atlıyorsun hemen? Ver şu kartı.
Tamam ya dursun ben de.
Ver şu kartı.
Ben fikrimi değiştirirsem adamı arayacağım. Fikrimi değiştirirsem arayacağım. Efsun.
Değiştirmeyeceksin.
Ben Antep'e taşınacağım belki.
Tamam biz de buradayız.
Lütfen bana baskı. Bireyim ben.
Bak Mete.
Bireyim.
Mete. Ver onu.
Oo.
Oo! Bizden o. Bu ne ya? Vallahi bravo. Beyaz atlı prens.
Çok güzel olmuş Emir, çok yakışmış. Aynen böyle devam. Cerrahlığı bırakalım.
Dön dön. Abi çok güzel.
Ee, esas kız nerede? Efsun! Efsun!
Emir.
Sen mi gelirsin, ben mi geleyim?
<laughs> Ya Emir çok tatlısın.
Düğünden önce Mehtap'ta bir geziye ne dersin?
Evet derim.
Hadi.
<laughs>
Wow. Hazır mısın?
Çok, çok hazırım. <laughs> Hadi orada görüşürüz. Ya burası ne kadar güzel bir yer Emir. Ben daha önce nasıl keşfetmedim burayı?
Ee, annen sana ne demişti? Antep'in yıldızlarının en güzel göründüğü yer bir yer var demişti, değil mi?
Evet.
Evet. İşte burası orası.
Emir. Burası orası mı?
Evet. Tam olarak burası. Gel bakalım.
Çok güzel. Çok. Ben burayı daha önce nasıl görmedim ya? <laughs> Çok güzel.
Efsun.
Emir.
Sen, sen bana bahşedilmiş bir hediyesin. Hayatın hediyesi. Ruhuma, bedenime, yüreğime, evime sinen bir mutluluk tılsımısın. Öylesin. Seni ilk gördüğüm andan beri seviyorum. Seni çiftlikte ilk gördüğüm andan beri seviyorum.
Emir.
Her sabah, her akşam ve her an seveceğim. Vazgeçmeyeceğim.
Efsun, sen benim aşkımsın, ortağımsın, arkadaşımsın, canımsın.
Sen de benim.
Peki benim karım olur musun? Efsun benimle evlenir misin?
Evlenirim. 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 Emir. Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Suç ortağım arkada.
Senin haberin var mıydı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.